Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün güzel illerimizden biri olan Kocaeli'deyiz.
Adım Oğuz Durmuş. E, akvaryum hobisine e, yaklaşık iki bin üç yılında başladım. Gördüğünüz gibi buraya kadar geldik. İlk önce evde başladığım bir hobiydi bu. Ufaktan böyle büyüterek e, artta e, YouTube kanalında işte videolar paylaşarak e, tecrübelerimizi paylaştık burada.
Hı hı.
Daha da paylaşmaya devam ediyoruz. E, şu ana kadar yüzden fazla tür e, balık besledik. Hala da daha değişik özel tür balıklar getiriyoruz.
Hı hı.
İşte hangi balık hangi yemi yer, akvaryumda su değişimi nasıl olur, neler yapılması gerek, mesela hasta balık nasıl iyileştirilir, bununla ilgili e, başarıya ulaştığımız e, sonuçlarla ilgili paylaşımlar yaptık. E, kitlemizi oluşturduk. Yani kitle aslında e, kendiliğinden oluşan bir kitle.
Hı hı.
E, bunlar biz de takip edildikçe e, videolar paylaşmaya devam ettik. Buradaki sistemi biz hani balıklara daha e, doğal ortamı sağlamak için ve akvaryumlar temiz olması için kendini temizleyen bir sistem yaptık akvaryumlara.
Hı hı.
Çünkü balıklara yem atıyoruz. Balıkların kendi e, işte e, dışkıları falan oluyor. Akvaryum kirlenmesi, camlarda yağlanmasını azaltmak için bir sistem yaptık. Su döngüsü olarak kendi e, akvaryumda pislikler bir tarafta birikiyor.
Hı hı.
Böyle bir şey yaptık. İşte dinlendirdiğimiz suyu otomatik olarak kendimiz hani açıyoruz. E, bu şekilde su değişimini yapıyoruz. Su giderini yine alttaki vanalarla beraber su değişimini yapıyoruz. Suyu devamlı işte e, belli bir aralıklarla taze tutmaya çalışıyoruz. Bu da balıkların daha sağlıklı olmasını sağlıyor.
Hı hı.
E, renklerinin canlı olmasını sağlıyor.
Canlı olmasını sağlıyor.
Biz de bunları tavsiye ediyoruz.